elli üç
Maç başlıyor, maç başlıyor.
Olay var abi, bir dakika.
Maç, maç, maçı aç,
Ekran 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 ver.
Ben şimdiden söylüyorum.
Beyler, ayıptır söylemesi, Jirokez'e saplayacağım biraz.
Ben ligde birinciyim. Bir maç kaybettiğim anda bu ligin anasını sikerim, para atarım. Şimdiden söylüyorum.
Ligde birinci şey değil mi?
Barış.
Tamam, aynı puandayız yani.
Barajdan Barış.
Bana ne Sivasspor.
Ekran aç, ekran aç.
Allah vere kaybedin ya, ben o zaman oynayacağım size.
Ekran, ekran, ekran.
Ben telefondan izleyeceğim ya.
Evet arkadaşlar, başlıyor, hadi bakalım.
Spoiler vermeyin arkadaşlar lütfen.
Spoiler vermek yok. Spoiler veren ban yer.
Ama kanka bir iki dakika sürüyor maçların şey olması.
Tamam, Samsun Spor'la oynuyoruz arkadaşlar.
O- o sıra-
Başakşehir'iz biz biliyorsunuz.
Takımına falan bak.
Ligde iki, birinciyiz yani, dokuz puandayız.
beni yendi
üç maçta kaybet maç oynanıyor. Evet.
Maç oynanıyor. Haydi bakalım.
F beş at, F beş.
Eray, taktik yaptın mı sen?
Yaptım da bu ne oldu bu?
F beş atınca gelecek
Oynanıyor şu an.
Yalan.
Gelmiyor gelmiyor, maç bittikten sonra gelecek.
Biraz aynen.
Maç bittikten sonra gelecek.
Oğlum telefonda
Bir dakika falan ama çok değil.
Telefondan mı vereyim ekranı? Ne yapayım chat'tekilere?
Alakasız, bende de gelmedi bak.
Ee, bildirimi gelecek telefona.
Yok, gelmedi gelmedi. Hala maç oynanıyor diyor. Bildirim gelince söylerim.
Gelmedi, maç oynanıyor.
Olay büyük olay var.
Gelince söyleyeceğim.
Sen kim?
Aleykümselam.
Eray o ara karşıdaki takımın takımına falan bak.
Ee,
Kendi takımını falan göster.
Arkadaşlar ligde gördüğünüz gibi e, dokuz puanımız var. üç maçı da kazandık. E, kadro değerlerinde Sercan Zurna'nın yaptığı olaya bakın. Ben kadro değerinde on üçüncü sıraya düşmüşüm. Ben beşinci sıradayım.
Lan benden daha düşüksün.
ya.
Oyuncun yok çünkü amına koyayım.
He ya. Onun haricinde ben size dedim para atmam lazım. Bu orospular tryhard olduğu için oyundan kalkmıyor bu oyun.
Alakası yok.
Para atmamışsın sence.
Alakası
Amcık seni. Para...
Bildirim geldi bana.
Ne oldu?
Bildirim geldi.
Ne oldu?
F beş at, F beş at, F beş at.
Bana bildirim geldi.
Hadi ya lütfen.
Game time. Watch your match against Göztepe.
Ya nasıl kaybettim ya?
Oğlum niye böyle gözüktü lan?
Niye böyle maçı izlemedin?
Geçmiş olsun dostum. Geçmiş olsun.
Anneanne.
Aa enayi.
Kanka benim maç hala oynanıyor. Ne oldu? Overtime'a falan mı gitti benim maç?
İstifa. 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 İstifa.
Spoiler vermeyin. Benim maçımı spoiler vermeyin. Kapattım kendime.
Salak.
Ay beyler, Jirogez'e sapladım.
Ya bu ne abi? Order birinci sırada kanka. Bu ne ya? Ya bu lig bu mu yani gerçekten ya?
Aa Barış kaybetmiş.
iki sıfır. Dur dur dur, iki sıfır sikiyorum Ali'yi.
Lan yenmişsin gerisi. Ali değil. Ali'den sonuncu.
Ya ben ustayla berabere kaldım ya.
Beyler üç iki yenmişim lan ben.
Abi ben ben para atıyorum. Chat para at diyor bana.
E, atılmıyor ki, istediğin kadar at.
Yo açar, açarım.
Nasıl açarsın?
Arkadaşlar olay istifa etmelik bir durum yok. Bak şimdi ben istifa ederim, istifa etmesine okey de. Bu adamlar yedi yirmi dört bu oyunun başında olduğu için ben bunu zaten kazanamam ki.
Alo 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 alo.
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 Emir.
Ha.
Öyle siktim seni diye gelme buraya.
Tamam.
Ayıp bak yaptın. Biz burada bir kulüp başkanıyız burada.
Pardon kardeşim. Ee, ne diyor ki kulüp başkanı? Sayın kulüp başkanı.
Oğlum sakam sakatlandı.
Ben oynamıyorum.
Ses ne ya Sercan'ın?
Kanka mikrofon.
Biat edin.
Mini, mini domaltmışam. Mini domaltmışam.
Hemen amına kodum.
Eray'ı ben kaç kaç
Helal olsun Adilim. Helal olsun sana.
Adil sen mal mısın?
Efendim.
Mal mısın?
iki bir. iki bir yenmişim ben Eray'ı.
Adil mal mısın?
Bro niye buluyorsun beni durduk yere?
Durduk yere mi?
Bro. Bro.
Kazandım seviniyorum burada.
Ha Eray kamp basmış.
Kamp bastım bir de kampım gitti buna.
Eray'ın kampsız maçı yok ki amına koyayım.
Ben kamp, kamp, kamp basmadan yenmişim lan.
Kampsız maçı yok Eray'ın da.
Az siktir ligde baba birinci.
Öğrenci.
Birinci amına koyayım.
Paşalar hoş geldin.
E chat bir şey söyleyeceğim. Biz nasıl kazanacağız bu şimdi bunu?
Usta iki iki kalmış.
E biz bu ligi nasıl kazanacağız şimdi? Bana söyleyin.
Sen eşek misin Dızcı?
Söyle bana.
Şuraya bak.
Ne eşek
beş kişi dokuz puan kanka. beş kişi dokuz puan ya.
Oyuncunun baldır kası yaralanmasından çık şey olmuş, sakatlanmış.
Yolda araba sürüyordum. dokuz kişi çıkmışız maça. Nasıl kaldık ya?
ya Nasıl kalk dedin sen?
Kanka bence ırkçılık var. Te şeye girmen lazım. Başvuruda bulun.
Ya benim takım mal ki amına koyayım ya. Abi bu lig böyle olmayacak. Ben biliyordum böyle olacak. Abi siz Mini'nin ne yaptığını gördünüz mü? Minik bu oyunda altı saat O S M oynuyor. Oğlum bu oyunda altı saat ne yapabilirsin amına koyayım ya?
Evet, oğlum, yayını O S M'yi de açıyor ki oğlum.
Peki O S M sonucuna bak şeyin.
Oğlum Minik sonuncu.
Bir tane maç kazandı, onu da kamp basarak bana karşı kazandı. Ben
ya Minik bir de kaybediyor. Mal amına koyayım bir de Minik yani.
Ben dört sıfır yendim onu helal şimdi. O yüzden sevindim.
Kamp bassaydım onu da kazanacaktım.
Sizin bu bir şey sorabilir miyim? Sizin bu kadro değerleri ne kanka? Ben iki yüz yirmi sekiz milyon nasıl dokuzuncuyum la?
Çok iyiyiz.
Eray
siktir git.
Bir dakika.
Beni bana götüren
Para atalım diyenler ben.
Yok.
Hayır.
Bir şey
Para ben.
Yok,
Para. Para.
Geldi, kabul
Para. Pa Efendim?
Ben sana ben sana çözümü söylüyorum. Mini banlıyorsun, ayarlardan da para yatırmayı
Hocam O S M hilesi var mı sende?
Bakayım.
O S M'de hile yapak amına koyayım.
Ya Eray.
Ben yapacağım abi, ben yenilmeyi azmedemem ben.
Şey Eray.
Ha.
Gel.
Kanka lig neden bu kadar kolay ya?
Oğlum sen gerizekalı mısın ya?
Babaya bak ya.
Bu order nasıl bu arada? Bir dakika, order'ın kadro değeri ne kadar? on.
Daha maç kaybetmedi çünkü. Kaçıncı şeyini bastın order?
Kampını. Bir beraberliğim var o kadar.
Kaçıncı kampını bastın onu söyle.
Basmadım. Basmadım.
Beyler T R U yirmi İngiltere'yi yeniyor. Oo bir dakika beyler, T R yirmi ee, İngiltere yalancı nerede yeniyor?
T R yirmi şey değil mi? T R C.
Bu ne ya? Para otuzda
O, o maç Esenler'de oynanıyor lan.
Bu maç.
U, U yirmi bir maçı.
E niye gitmedin oğlum? U yirmi maçları. Bunlar daha eğlenceli oluyor ya normal maçlardan.
Uyuyordum amına koyayım, ne bileyim ben.
Maç devam ediyor, gidebilirsin hala.
Esenler Erokspor'da.
Yapma lan.
Aa şimdi Arda Güler de oynuyor değil mi?
He minik minik diyorum.
Amına ke.
İnandı bir de.
Oğlum harbi niye gitmedin lan?
Oğlum ben inandım lan, Arda Güler mi oynuyor harbiden? Oynamıyor. Mal mısın amına koyayım ya? Anlık bir inandım ha. Neyse bunu da kapat. Ben bu ligden istifa ediyorum. Ee, hesabı da veriyorum, chatten biri oynasın benim hesabı.
Oo.
Ya ben, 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 ben bu strese ya ben bu strese gelemem abicim.
Sanki sonuncusun ya.
Yok yani.
Kanka gerçekten çok stresli. Ben
Yani-
Bir dakika, bir dakika.
üç dört gündür adam akıllı uyku uyuyamıyorum.
bir dakika.
Harbiden abicim adam yani alarm kuruyor, uyanıp takımını yapıyor. Ben bu kadar tryhard değilim ki ya.
Orospu çocuğu minik ya.
Eray.
Ama
Kanka bir de ona rağmen bir ma şeyi var. Bir galibiyeti, üç mağlubiyeti var ya.
Ya adam sonuncu zaten ya.
Oğlum benim sonuncu ki.
Kanka bak şimdi. Bir Aleykümselam. Ben bir öneride bulunacağım.
Buyur.
Şimdi dün dün Epic Games'te F M yirmi dördü beleşe verdiler, tamam mı?
Oy ben.
Herkes de var. Alabilir yani.
Tamam, şu an hala alınıyor.
Gelin F M oynayalım.
Alınıyor alınıyor.
F M'de lig kuralım.
Yok kanka buradan devam et.
Ekip kulüp skalan, klan savaş girin.
F M, Mı diyorsun?
O ne? Ben F M oynamam, ben oyunu çözemem.
Ben de.
Benim o kadar beynim yok baba abi.
Kanka.
Abi.
Jiroki gelip bize öğretecekse ben okeyim.
Sonra nasıl hoş geldin? Yok abi benim o kadar beynim vallahi yok. Ben kaldıramam.
Bence öğreniriz kanka. Jiroki eşeği oynuyorsa biz de oynarız diye düşünüyorum.
Jiroki eşeğini amına koyayım ya.
He, Oğuz eşeği oynuyorsa biz de oynarız yani.
Kanka, Eray, bir şeyi fark ettin mi?
He.
Kanka Jirox para yatırmayınca yarram gibi oynuyor kanka.
Aynen öyle bu arada.
Ya Jirox mal amına koyayım.
Fark ettin mi?
on altıncı.
Az önce bir sıfır döşedim Jiroki'ye kamplı.
Şimdi- Şimdi arkadaşlar ligde birinci Order. Ee, Barış Eğitim ikinciymiş. Ee, Hobbit Emo üç, ben dördüm. Sercan bu arada Sercan alacak ligi, ben söyleyeyim şimdiden. Ee, Fenerbahçe altıncı.
Evet.
Mesela bu Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş oynayanlar o kadar kötü oynuyorsunuz ki şu oyunu.
Orospu çocuğun minik yüzünden.
Mal mal mal.
Gerçekten var ya.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bak şaka yapmıyorum.
Kanka ben kötü oynamıyorum.
Kadro değerine bas.
Bana bana kamp bastılar. üç maç ben kampla oynadım amına koyayım. Kamp basmadım.
Ve bana da
Oğlum
Oğlum ben, bana da ben bütün maçlarıma
Be- be- bana da bana da.
Oyna la.
Jiroke de bana kamp basmış Göztepe'yle amına koyayım mesela.
Kadro değerine bak.
Bastı halde adam
Kanka ben bugün utanç içindeyim. Apo'ya yenildim. Özür diliyorum herkesten.
Ben Kabul ediyor musunuz
Gerçekten Apo'ya.
Kanka.
Fener ve Beşiktaşlılar? Ben etmiyorum.
Ben özür diliyorum.
Bak.
Ben döneceğim ama.
Kanka, üç büyük üç büyük diyorlar, bize kamp basıyorlar amına koyayım ya her maçta.
Evet kanka he- tüm şeyleri kullanıyorlar bana. Ne yapayım amına koyayım?
Öyle.
Adamın kadrosuna bakayım diyorum, gizlemiş. Ee, bir bakıyorum e, bu oyuncu sana karşı kamp bastı diyor.
Hocam bir, bir şey söyleyeceğim.
Sikeyim kanka, ben ne anladım ya oyundan?
O S M para hilesi olan var mı birinizde?
Bende var.
Kanka Yardımcı olmuyor mu ya?
Çok acil. Bana bir yardım edin ya. O S M para hilesi. Vallahi bak bunları yapın, ben bunları yenemem ya yoksa. Adamlar adamlar dünya yıldızı
Bak oğlum.
Ayarlayın abi.
satıyor amına koyayım. yüz kırk bir milyon. Benim takım değeri yüz kırk bir milyon değil amına koyayım.
Şuraya bak kanka, şuraya bak. Hepsini bizimkiler satıyor.
Yok abi bu oyun oynama.
Selamünaleyküm.
Issız Bulut.
Alo, ne yapıyorsunuz?
Issız Bulut.
Issız Bulut altı.
E, evet.
Nasılsınız ee, Issız Bulut?
Eray Bey çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Issız Bulut bugün mağlubiyet almışsınız.
Kanka çok kötü kadro ya. Satmam lazım, oyuncu satmam lazım.
Nasıl kötü oğlum? Benim kadro değerinden daha fazla senin kadro değeri.
Hayır. Senin kadronun değerin daha fazla.
Yapma be Issız Bulut.
Çok satış, transfer lazım.
Eray dostum sana bir şey söyleyeyim mi?
Bakayım. Gerizekalı aynı.
altı milyon daha az.
Eray abi be- Buyur abi.
Bizim yaptığı hatayı söyleyeyim Eray'ım. Dünya yıldızları çok geç satılıyor. Onun yerine doksanlık seksen beşlik oyuncuları böyle hızlı hızlı satıp
Evet işte.
Evet.
daha fazla para yapabilirsin. Bak, ben Alanya'da birinciydim.
Salak Niyazi. Salak Niyazi, salak Niyazi, salak Niyazi, salak Niyazi.
Evet. Ama-
Mal minik.
Bekle. Mal Sercan.
Arkadaşlar bize Tra Trabzon'u dört atmış.
Ne ya?
Fenerbahçe bir sıfır Göztepe'yi yenmiş. Eyüpspor iki bir Beşiktaş'ı yenmiş. Antalya bir sıfır Sivas'ı almış. Issız Bulut iki sıfır Galatasaray'a yenilmiş. Konya Spor'da iki iki kalmış. iki iki yaptı Galatasaray. Alanya Spor'da üç iki Guardiola Kadir'i yenmiş. Adana'yı yenmiş. Ali Koç
Kasımpaşa dinlenme günü.
Benim sakatlandı.
Ali Koç beş Ali Koç beş yemiş.
Dinlenme
Ali zaten averaj takımı oldu amına koyayım.
Karadeniz derbisini ben kazandım.
Farmer, farmer takım.
Vallahi billahi. Yani Ali ile oynayan bir averaj yükseltiyor yani. Neyse abi ben, ben ee, hile yapacağım.
Ben Ali ile oynuyorum.
Şimdiden söylüyorum hocam.
Nasıl hile yapacaksın?
Yapacağım. Gram umurumda değil.
Yapamazsın.
Kanka bu bu muhtemelen off stream şey yapacak, para yatırmayı açacak. Kendi başına parayı yatıracak, geri kapayacak.
Şimdi Mertcan Bahar İbni